Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde 6. ünitemizde bir başka konumuz olan dünden bugüne Türk kadını konusunu işleyeceğiz. Ve 6. ünitemizi artık bugün sizlerle beraber bitireceğiz konularını. Burada da bir takım bazı kavramları öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak sizlerle beraber bu kavramların neler olduğunu ve anlamlarının ne olduğunu öğrenelim. Kavramlarımız arasında cinsiyet ayrımcılığı, pozitif ayrımcılık yer almakta. Cinsiyet ayrımcılığı, bireylere cinsiyetlerinden dolayı toplumda adaletsiz bir şekilde davranılmasıdır. Pozitif ayrımcılık ise toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara, çocuklara ayrıcalık tanıma durumudur. Onlara toplumun öteki kişileriyle eşit bir duruma gelebilmelerinin yollarını açmak için kullanılmış olan bir terimdir pozitif ayrımcılık. Hemen başlayalım konumuza. Şimdi bu konumuzu işlerken dünden bugüne ismiyle işleyeceğiz ve burada ilk olarak ilk Türk devletlerinde Türk kadınlarını göreceğiz. Aslında bu konu bizim aynı zamanda ikinci ünitemizde de yer almaktaydı. Oradaki görmüş olduğumuz devletlerin kültür ve medeniyetlerini anlatırken sizlere burada verecek olduğum bilgileri işlemiştik. O yüzden çok aşina olduğunuzu düşünüyorum. Yabancılık yaşamayacaksınız konumuzu işlerken. İlk Türk devletlerinde Türk kadını. İlk Türk devletlerinde yöneticilere Kaan, eşlerine ise Hatun ya da Katun adı verilmekteydi. Hatun devlet yönetiminde söz sahibiydi. Kurultaya katılır ve yabancı elçileri kabul ederdi. Devletin iç ve dış işlerinde onun görüşüne önem verilirdi. Ayrıca ilk Türk devletlerinde kadınlar ata biner, ok atar ve gerektiğinde savaşırlardı. Cümlelerimizin birinde diyordu ki kurultaya katılır. Kurultay biliyorsunuz o dönemde devlet işlerinin görüşülerek karara bağlanmış olduğu günümüzdeki meclis tarzı yapılanmalarıydı. Ve Türk kadınları o dönemde kurultayda aktif olarak rol almakta, görüş ve düşüncelerini belirtebilmekteydi. Bakın aşağıdaki görselde de yine oradaki sanki bir kurultay görseli sunulmaya çalışılmış sizlere. Ardından Selçuklu ve Osmanlı döneminde Türk kadınını göreceğiz. Selçuklu ve Osmanlı döneminde kadınlar toplum ve çalışma hayatının dışında kaldılar ama sosyal hayattan asla çekilmediler. Kurdukları vakıflarla birçok cami, hastane, hamam, çeşme gibi insanların yararlanabileceği eserler meydana getirdiler. Ülkemizde kadın hakları konusunda ilk çalışmalar 19. yüzyılda yapılmıştır. Tanzimat döneminde kadınlara sınırlı da olsa bir takım haklar verilmiştir. Ardından 1843'te Tıbbiye Mektebi'nde kadınlar ebelik eğitimi almaya başladılar. 1859'da kız rüştiyeleri yani ortaokulları açıldı. 1869'da kızların eğitimine yasal zorunluluk getirildi. 1870'te Kız Öğretmen Okulu Darül Muallimat açıldı. 1913'te kadınlar ilk kez memur olarak çalışmaya başladılar.
Ve milli mücadele döneminde Türk kadını. Biliyorsunuz milli mücadelemiz bizim için bir dönüm noktası, bir milat. Dolayısıyla milli mücadelede kadınlarımızın faktörü de yadsınamaz. Şimdi bunun üzerinde bir metnimiz var. Diyoruz ki milli mücadele döneminde Türk kadını ordu millet anlayışının bir sonucu olarak kadın dernekleri kurmuş, milli mücadele maddi manevi destek verilmiş, yeri geldiğinde eline silah alıp düşman karşısında dikilmiştir. Hatta bunlara en güzel örnekler Kara Fatma, Şerife Bacı isimleriyle bilinen kahramanlarımızdır. Hatta bu görselde de ortadaki kişi Kara Fatma ismiyle bilmiş olduğumuz Fatma Bacı'dır. Burada da yine milli mücadele dönemindeki kadınlarımızın görmüş olduğu o zahmetin bir görseli var. Ve Cumhuriyet dönemi Türk kadınlarına değineceğiz. Türk kadını günümüzde sahip olduğu hakların çoğuna Atatürk döneminde kavuşmuştur. Bu amaçla Cumhuriyet döneminde pek çok düzenleme yapılmıştır. Bu konuda yapılan çalışmalar arasında 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim ve öğretim birleştirilerek kızların erkeklerle eşit koşullarda eğitim almaları sağlanılmıştır. 3 Mart 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu yani eğitim ve öğretimde birlik getirildi. Kız çocuklarına da eğitimde erkek çocuklarına olduğu gibi hak tanındı. 1926 17 Şubat 1926 tarihinde kabul edilen Medeni Kanun ile toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış, tek eşli evlilik, miras hakkı, mahkeme önünde eşitlik, boşanma hakkı ve çalışma hayatında eşitlik gibi haklar Türk kadınlarına verilmiştir. Bakın burada toplumsal alanda diyor çünkü bu konuyu böyle kafanıza çok net bir şekilde oturtmanız lazım. Bununla ilgili dersimizin sonunda bir sorumuz var. Türk Medeni Kanunu'nda unutmayalım ki kadınlara toplumsal alanda eşitlik getirilmiş. Türk Medeni Kanunu'yla kadınlara henüz siyasi eşitlik sağlanmamıştır. Bu bundan sonraki süreçte gerçekleşecektir. Lütfen bunu unutmayın. Medeni Kanun'da sadece toplumsal alanda kadın erkek eşitliği söz konusudur. Burada Cumhuriyet dönemindeki kadınlarımızın işte giyimlerine, o dönemki neşeli hallerine bir örnek var. Yine burada kadınlarımız Cumhuriyet sonrasında seçimlere katılma hakkını her şekilde elde ettiği için oy kullanan bir kadın görseli var. Burada Atatürk'ümüz kızların da erkeklerle beraber aynı sıralarda okuduğu bir okulu ziyaret etmiş ve orada çekilmiş olduğu bir fotoğrafı var. Yine burada kız okullarından birini ziyareti söz konusu Atatürk'ümüzün ve o da görsellenmiş. Bakın kızlarımız orada da eğitim hakkını sonuna kadar kullanıyorlar.
Ve tabii ki söz konusu kadınlarımız olduğu zaman Zübeyde Hanım'dan bahsetmemek olmaz. Kendisi çünkü burada da söylendiği gibi bir anne tüm dünyayı değiştirebilir cümlesine gerçekten verilebilecek en güzel örneklerden biri. Kendisini rahmet ve saygıyla anıyoruz. Türk kadınının siyasi hayattaki yeri. Hatırlarsanız bir önceki konuşmamda dedim ki 17 Şubat 1926 tarihinde kadınlara medeni kanunla beraber toplumsal alanda aile hukukunda eşitlik sağlandı dedim. Erkeklerle beraber eşitlik getirildi. Bu yüzden de o dönemde cümlemin içinde söylediğim toplumsal ve aile hukuku ifadelerine dikkat etmenizi istemiştim. Çünkü medeni kanunla kadınlarımız toplumsal ve aile hukukunda eşitlik kazanırken siyasi anlamda eşitlik henüz getirilmedi vurgusunu özellikle yapmıştım. Şimdi kadınlarımızın siyasi hakları hangi tarihlerde elde ettiğini burada sizlere vereceğim. Lütfen bunları unutmayın. Bunları defterlerinize de not alırsınız. Mustafa Kemal Atatürk, Türk kadınının siyasal yaşamda da etkili olmasını istiyordu. Bu nedenle de 1930 yılında belediye seçimlerine, 1933 yılında muhtarlık seçimlerine, 1934 tarihinde de milletvekili seçimlerine katılma hakkı kadınlarımıza sırasıyla verilmiştir. Biz bunların kronolojik olarak sıralamasını çokça görürüz kaynaklarımızda ve öğrencilerimiz genellikle bu tarihleri hatırlama noktasında ya da bu hakların verildiği dönemleri hatırlama noktasında sıkıntı yaşarlar. Acaba muhtarlık mı önce verilmişti yoksa belediye seçimlerine katılma hakkı mı önce verilmişti diye çok gider gelirler. Bu yüzden biz her zaman öğrencilerimize bu konuyu anlatırken şurada görmüş olduğunuz B, M, V kodlamasını veririz. Bu çok akılda kalıcı oluyor. Kolay kolay unutmuyorsunuz. 1930 yılında belediye seçimlerine, 1933 yılında muhtarlık seçimlerine, 1934 yılında da vekillik yani milletvekili seçimlerine katılma hakkını elde etmiştir kadınlarımız sırasıyla. Lütfen bunu unutmayın. Not alın. 8. sınıfta yine bu öğrenmiş olduğunuz bilgi sizin işinize yarayacak. Gelelim Türk kadınının çalışma hayatındaki yerine. Anayasamıza göre herkesin dilediği alanda çalışma hakkı vardır ki biz bunları bir önceki dersimizde görmüştük. Cumhuriyetin ilanından sonra kadın haklarına yönelik düzenlemeler her alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış olsa da Cumhuriyetin ilk yıllarında kadınların toplumsal hayatta katılımı çeşitli nedenlerle sınırlı kalmıştır. Günümüzde her alanda eğitim alabilen kadınlarımız önceden yaptıkları öğretmenlik, hemşirelik gibi mesleklerin yanı sıra artık doktorluk, yargıçlık, savcılık, mühendislik, bakanlık, başbakanlık gibi yerlerde de görev alıyorlar.
Ancak toplumsal yaşamda kadına haklarının geliştirilmesine yönelik çalışmalara rağmen kadın cinayetleri ve kadına şiddet günümüzün temel toplumsal sorunları arasındadır. Evet, gerçekten de öyle. Gün geçmiyor ki haberlerde, gazetelerimizin sayfalarında kadın cinayetiyle ilgili, kadına yapılan bir şiddetle ilgili haber okumayalım, görmeyelim, izlemeyelim. Muhakkak görüyoruz, duyuyoruz ve gerçekten de çok üzülüyoruz. Umarım bu olaylar artık sona erer ve bir daha asla yaşanmaz. Hem ülkemizde hem de tüm dünyada. Şimdi kendi alanında ilk olan kadınlarımız var meslek gruplarında. Bunlar kimlermiş öğrenelim. Tansu Çiller ilk kadın başbakanımız. İlk kadın bakanımız Türkan Akyol. İlk kadın muhtarımız Gül Esin. İlk kadın kaymakamımız Özlem Bozkurt. İlk kadın valimiz Lale Aytaman. Ve ilk kadın savaş pilotumuz Sabiha Gökçen. Burada da ilklere imza atan Türk kadınlarına yine farklı örnekler sunulmuş. İlk olarak Sabiha Gökçen ki biz bir önceki slaytımızda da görmüştük kendisini. İlk kadın pilotumuz Sabiha Gökçen. Ardından ilk kez sahneye çıkan kadın sanatçımız Bedia Muvahhit. Daha sonra ilk dünya güzelimiz Keriman Halis. Daha sonra ilk milli maç kadın hakemimiz Lale Orta. İlk alfabenin yazarı Melahat Uğurkan, ilk kadın itfaiyeci Sabiha Yalçın, ilk kadın doktorumuz Safiye Ali, ilk kadın gazetecimiz Selma Rıza, ilk kadın başbakanımız ki yine gördük bir önceki slaytımızda Tansu Çiller, ilk kadın televizyon spikerimiz de Nuran Devres olarak tarihlere yazılmış. Geçiyoruz kadına pozitif ayrımcılığa. Pozitif ayrımcılık toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara, çocuklara ayrıcalık tanıma durumudur. Onlara toplumun öteki kişileriyle eşit bir duruma gelebilmelerinin yollarını açmaktır. Anayasamızın 10. maddesinde kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir denilmektedir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür ifadesi yer almaktadır. Devletimiz bu eşitliğin sağlanması için belli konularda pozitif ayrımcılık yapmaktadır. Kadınlara ve kızlarımıza pozitif ayrımcılığa şu örnekleri verebiliriz. Kız çocuklarının okutulabilmesine yönelik sadece kız çocuklarına verilen eğitim bursları. Kadınlara iş yeri açmaları için özel krediler verilmesi ve onların vergiden muaf tutulması, yani vergi ödememeleri.
Öğrencilerinin tamamı kız olan eğitim kurumlarının müdürleri ile bu kurumlar ve yatılı kız öğrencisi bulunan eğitim kurumlarının müdür yardımcılarından en az birisinin kadın adaylar arasından görevlendirilmesi gibi bir takım ülkemizde yine devletimizin desteğiyle sunulan pozitif ayrımcılıklara örnekler sunduk. Yine burada hatırlarsanız kampanyaların düzenlenmesi, kız çocuklarının okula devam edebilmesi adına devletimizin onlara ayrıca burs vermesi gibi bir maddeyi okumuştuk. Burada da yine düzenlenen kız çocuklarının okula gidebilmesi adına düzenlenmiş olan bir kampanya var. Milli Eğitim Bakanlığı ve UNICEF işbirliğinde düzenlenen Haydi Kızlar Okula kampanyası, ilköğretim çağında olan 6-14 yaş arasındaki kız çocuklarından eğitim sistemi dışında kalan, okulu terk eden ya da devamsızlık yapan öğrencilerin %100 okullaşmalarını ve eğitimde cinsiyetler arası eşitliğin sağlanmasını amaçlar. Bu kampanya sayesinde birçok kız çocuğu okula gitmeye başlamıştır. Evet, maalesef çok da haz etmediğimiz, hoşlanmadığımız bir konuya geri dönüş yapıyoruz. Kadına yönelik olumsuz tutum ve davranışlar. Burada kadına şiddeti ele alacağız ilk olarak. Kadına yönelik şiddet tüm dünyada hala en önemli sorunlar arasında. Kadına şiddet bir insanlık suçudur. Bunu önlemek için toplumun her kesiminin duyarlılık ve dayanışmayla birlikte hareket etmesi gerekir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu konuda önemli çalışmalar yürütmektedir. 2012 yılında ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun çıkarılmıştır. Öte yandan Medeni Kanun, İş Kanunu ve Türk Ceza Kanunu gibi temel kanunlarda yapılan değişikliklerle kadın erkek eşitliği ilkesini gözeten ve kadına yönelik şiddete hiçbir şekilde izin vermeyen ağır yaptırımlar uygulanan önlemler alınmıştır. Ayrıca şiddet önleme ve izleme merkezleri kurulmuş, kadın konuk evleri açılmıştır. Ayrıca yine bu konuda aile içi şiddet acil yardım hattı oluşturulmuş ve Alo 183 24 saat aranabilmektedir. Cinsiyet ayrımcılığı, toplumda kadınların temel hizmetlerden yoksun olması, fırsatlara ve kaynaklara sahip olmada erkeklere oranla eşit olmayan koşullar yaşamasıdır. Ayrıca şiddete uğraması, çalışma, eğitim ve benzeri alanlarda düşük oranlarda temsil edilmesidir. Cinsiyet ayrımcılığı, aile yaşamından eğitim hayatına, sosyal yaşamdan iş hayatına kadar birçok yerde ve şekilde görülmektedir. Eğitim sisteminde cinsiyet ayrımcılığı, kız çocuklarının eğitim olanaklarından yoksun kalması biçiminde ortaya çıkmaktadır maalesef.
Çalışma hayatında cinsiyet ayrımcılığı, kadınların cinsiyetlerinden dolayı çalışma yaşamında dışlanması, iş bölümünde, ücretlendirmede erkeklerden daha kötü koşullara sahip olması olarak kendini göstermekte. Anayasamıza göre kadın erkek eşittir. Hayatın her alanında bu durum böyledir. Cinsiyet ayrımı olmazsa toplum kadın erkek olarak birlikte gelişir, verim artar, insanlar kendilerini daha iyi ifade eder, mutlu ve huzurlu olurlar. Şimdi bütün bu işlemiş olduğumuz konularla alakalı örnek sorumuzu çözelim. Diyor ki, amblemi verilen kampanyanın amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ki biz bu amblemi görmüştük bir önceki konumuzda. Demiştik ki haydi kızlar okula. Bakalım hangi seçenekte bu unsuru görebileceğiz? A. Kız çocuklarının eğitim hakkını gözetmek. B. Kız çocuklarını toplum içinde olması gereken yüksek konuma ulaştırmak. C. Kız çocuklarının yeteneklerini geliştirmelerini sağlamak. D. Erkekleri devlet yönetiminden uzak tutmak. Şimdi biz burada A, B ve C seçeneklerinde kampanyaya uyumlu ifadeleri görüyoruz. Yani haydi kızlar okula çağrısından sonra gerçekleşebilecek olan durumlar A'da, B'de ve C seçeneklerinde çok rahat bize ifade ediliyor. Ancak Denizli seçeneğinde böyle bir ifade söz konusu değil. Bu nedenle cevabımız bizim Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka sorumuzda buna göre aşağıdakilerden hangisi medeni kanunla Türk kadınına verilen haklardan değildir? Cumhuriyet döneminde medeni kanunla Türk kadını birçok hak elde etmiştir. Nitekim ben biraz önce sizlere söyledim bunu. 17 Şubat 1926'da Türk Medeni Kanunu ile beraber kadınlarımıza toplumsal alanda ve aile hukukunda erkeklerle beraber eşit hale gelebilmeleri için bazı maddeler getirilmiştir dedik ve burada özellikle toplumsal aile hukuku ifadelerinin altını çizmiştik. Peki biz bunlardan hangisini orada söylemedik, medeni kanun içinde söylemedik, ona bakalım. A. Boşanma, B. Seçme ve seçilme, C. Meslek hayatına girme, D. Mirasta eşitlik. Hatırlarsanız kadınlarımız seçme ve seçilme hakkını, yani siyasi hakları sırasıyla 1930 belediye seçimleri, 1933 muhtarlık seçimleri ve 1934 milletvekilliği seçimlerine katılma hakkını elde etmişlerdi. Dolayısıyla Türk Medeni Kanunu'nda kadınlarımıza siyasi haklar verilmemişti. Kadınlarımız Medeni Kanun sonrasında siyasi hakları elde etmişti. Bu yüzden cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkıyor.
Son sorumuzda da diyor ki Türkiye'nin ilk kadın başbakanı kimdir? A. Tansu Çiller, B. Sabiha Gökçen, C. Gül Esin, D. Özlem Bozkurt. Burada sevgili öğrenciler, Sabiha Gökçen ilk pilotumuzdu. Gül Esin ilk muhtarımızdı. Özlem Bozkurt ise kaymakamımızdı. Tansu Çiller ise evet sorumuzun cevabı oluyor. Adana seçeneği bizler için doğrudur. Sevgili öğrencilerim, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerekli bölümleri lütfen defterlerinize not alın. Anlamadığınız kısımlarla ilgili tekrardan videomuzu dinleyebilirsiniz. 6. üniteyi biz bugünkü videomuzda bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda sizlerle beraber 6. üniteyi tekrar edebilmek adına testler çözeceğiz. Umarım yararlı olur. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.